Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yılın en sevdiğim zamanına gelmiş bulunuyoruz. Tabii ki okula dönüş zamanı. Ben hem eski bir öğretmen olarak hem de bir kırtasiye aşığı olarak elimden geldiğince her sene bu dönemde sizlere içerik üretmeye çalışıyorum. Çünkü kendim çok seviyorum zaten. Ve biliyorsunuz aslında ben bu kırtasiye aşkımı her ay yayınladığım Bullet Journal, yani planlayıcı videolarıyla aslında sizinle paylaşıyorum. Ancak taşınma süreci sebebiyle birkaç aydır bu videoları aksattım. Dedim ki okula dönüş zamanı bu tarzda videolara dönmek için harika bir zaman. Ve Bullet Journal videolarının altındaki yorumlara şöyle bir göz gezdirdim. Şunu fark ettim. Ee, aslında çoğunuz çok beğeniyorsunuz ama şöyle yorumlar var. Bu çok güzel olmuş ama ben bunu çizemem. O yüzden karar verdim ve dedim ki yani Bullet Journal'ın sadece çizimle alakalı olmadığını göstermem gerekiyor. Ee, yani hazır bir planlayıcının üzerine de küçük dokunuşlar yaparak çok güzel sayfalar elde etmek mümkün. Ee, ben bu videoda bunları size göstermek istiyorum. Bu video için hazırlık yaparken böyle hazır planlayıcı ve ajandaları araştırırken Le Color'ın akademik ajandası karşıma çıktı ve dedim ki tamam, yani ben kesinlikle bu video, bu videoda bu ajandayı kullanacağım. Yani eğer öğrenciyseniz ya da öğretmenseniz bence mutlaka göz atmanız gereken bir ajanda. İçi o kadar güzel tasarlanmış ki yani bir öğrenciye gerekli olan her şeyi düşünmüşler gerçekten. Şimdi içindeki sayfaları sizinle birlikte bir göz atalım ajandanın. Sonrasında bu tarzda böyle hazır ajandaları nasıl doldurabiliriz? Bu konuda sizlere fikir vermeye çalışacağım ve örnek olarak birkaç sayfa dolduracağız. Ben tamamen hayali bir şekilde dolduracağım tabii ama en azından dolu halini görmeniz için sizlere bir fikir olacak. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Ajandalar genellikle böyle sert kapaklı hepsi ve çok güzel farklı tasarımlar var. Ben özellikle şu kumaş kaplı olana bayıldım. Şöyle görebiliyorsunuz, çok kaliteli duruyor gerçekten. Burada da böyle altın yaldızla yapı, yazılmış e, ismi. Böyle buraya isminizi yazabileceğiniz bir giriş sayfası var. Sonrasında iki sayfa etiket var. Ben bu etiketlere gerçekten bayıldım. Çok güzel. Özellikle şuradaki şu bitkili olanlara bayıldım. Tam benlik, sanırım ben sayfalarımı süslerken bu bitkili olanları kullanacağım. Tabii ki takvim bir ajandada olmazsa olmaz. Sonrasında böyle yıllık genel bir plan yapabileceğiniz bir sayfa hazırlamışlar. Bence çok güzel. Genel e, büyük olaylar için buraya kullanıla, kullanılabilir. E, sonrasında resmi tatil günleri bence çok güzel. <laughs> Ben sürekli telefondan bakardım bir şey olduğu zaman. E, bu bayağı iyi olmuş. Doğum günleri de sınıftaki arkadaşların doğum günlerini yazmak için çok faydalı. Sonrasında ders programı sayfası var. Bu benim için mesela en güzeli bu sanırım. Çünkü ben genelde ders programını böyle e, ikiye katlar bir kitabın arasında koyardım. O orada kaybolurdu. Buraya ders programınızı yazabilirsiniz. Buraya da ders bilgilerini girebiliyorsunuz. Burada not çizelgesi var. Aldığınız notları işte e, hem yazılı sınavlar, hem sözlü sınavlar, hem proje ödevleri, hepsini buraya girebilirsiniz. Bence çok güzel yine.
Sonrasında proje ve sunumlar sayfası var. Bence yine bu da dediğim gibi çok güzel düşünülmüş. Çünkü öğrenciler genelde bunu takip etmekte zorlanıyorlar. Buraya proje ve sunumları not alıp buradan takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu da yine oldukça fazla sayfa sayısı olarak. Ve böyle arada çok tatlı separatörler var. Sonrasında ay ay planlayıcılar var. Ee, burada Ağustos için öncelikle bir hedeflerim, kitaplar, filmler, gideceğim yerler. Böyle bunları not alabileceğiniz çok güzel geniş bir sayfa var. Sonrasında aylık bir takvim var. Ee, böyle buraya ben de bullet journal'larda yapıyorum bu tarzda bir şey. Sonrasında da gördüğünüz gibi haftalık planlayıcılar var. Hafta hafta buraları planlayabiliyorsunuz. Bu genel giriş sayfası, e, aylık takvim ve bir de haftalık planlayıcı sayfasını sizin için doldurmak istiyorum ki sizin de bir fikriniz olsun. Hadi bakalım. Bir planlayıcıya doku kazandırmanın belki de en basit yollarından bir tanesi kağıt, bant gibi ekstra malzemeler kullanmaktır. Ben de kraft kağıdı tercih ettim. Önce kraft kağıdını güzelce elimle buruşturdum ki böyle iyice eski bir görüntü olsun. Daha sonra böyle çok rastgele bir şekilde elimle yırttım ve iki köşeye, defterimin iki köşesine stick yapıştırıcı yardımıyla güzel bir şekilde yapıştırdım. O bence o eski görüntü gerçekten çok güzel oluyor ve daha sonra ajandayı incelerken sizinle birlikte o gözüme kestirdiğim bitkili etiketlerden yine bu kraft kağıtlarının üzerine yapıştırdım ve bant, bant ile de bu görüntüyü tamamladım. Daha sonra ben kutuları birazcık daha belirginleştirmek istedim ve en sevdiğim tekniklerden biri olan kutulara gölge çizme tekniğini kullandım burada. Ve aslında şu anda tamamen gördüğünüz gibi sayfanın havası bir anda değişti ve henüz çizim yapmadım diyebilirim. Gördüğünüz gibi kağıt yapıştırdım, etiket yapıştırdım ve kutucuk çizdim aslında. İşte bu kadar basit, sizlere anlatmaya çalıştığım şey buydu. Küçük dokunuşlarla da sayfanın havasını bir anda değiştirebilirsiniz. O sayfanın ortasında çok güzel bir boşluk vardı. Orayı Eylül başlığıyla doldurmak istedim. Kalemimi aşağı indirdiğim bölümlerde daha kalın yaparak kaligrafik bir görüntü elde ettim. Sadece köşelere, sağ alt köşeye ve sol üst köşeye birer küçük çizim yapmak istedim. O etiketlerdeki bitki temasını devam ettirmek için çok hoşuma gitti çünkü. Ama e, yani çok basit tuttum çizimleri, herkesin yapabileceği bir yaprak figürü ve üst kısma da yine farklı yaprak figürleri çizerek bu sayfayı tamamladım. Bantların üzerine birkaç e, yazı ekledim. Böyle daha böyle biraz daha scrapbooking görüntüsü olsun istedim. Beyaz kalemle birkaç küçük figür çizdim ve daha sonra e, sayfaların içlerine doldurdum. Aslında o sayfayı en güzel gösteren şey içini doldurmak her zaman. O yüzden ben de böyle hayali şeyler yazıyorum. E, ve o küçük e, parıltılar ekledim bazı yerlere, gördünüz. E, onlar da kesinlikle sayfayı doldurmak için e, en güzel yöntemlerden bir tanesi.
Evet, şimdi geldik e, aylık takvime. Yine burada kağıt temamı devam ettirmek için e, elimle buruşturduğum kağıttan bir parça yırtıp sağ alt köşeye yapıştırdım. E, burada zaten var olan başlıklar vardı. Bu başlıkları küçük bulutçuklar içine alarak e, biraz daha ön plana çıkartmaya çalıştım. Ve yine etiket sayfasından e, Don't Forget etiketi alarak böyle sağ alt köşede kendime güzel bir kutucuk oluşturdum. E, yani şu anda henüz hiç çizim yapmadım gördüğünüz gibi ama sayfa bir anda hareketlendi. E, hatta yaptığım küçük dokunuşlardan bir tanesi de o başlıkları yeşil kalemimle e, çizmek oldu. Sanki böyle onları biraz daha ön plana çıkartmış olduk ve sayfayı yine birkaç küçük yaprak figürüyle tamamladım. Bu sayfada dilerseniz kutucukları da yine çizerek, çizgilerini belirginleştirerek onların da ön plana çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ben bu şekliyle beğendiğim için bu haliyle kullanmaya karar verdim. Ama sizlere de bir öneri olması açısından söylemek istedim. Ben bu bölümleri böyle dediğim gibi sizin size sayfaları dolu göstermek adına böyle hayali planlarla dolduruyorum tabii ki. Ben öğrencilerin bu sayfaları doldurmak konusunda zorluk çekeceğini hiç sanmıyorum. Çünkü gerek okulda gerek okuldan sonra çok fazla yapılacak şey oluyor. Onları buralara çok rahat bir şekilde yazabilirsiniz. Ve gelelim haftalık planlayıcıya. Yine kağıt temamı devam ettiriyorum. Bu en önemli ipuçlarından bir tanesi aslında. Yani bir tema belirleyip onu her sayfada devam ettirmek. Ve yine kağıdımın köşesini çok tatlı bir etiketle tamamladım. Başlıkları yine kutucuklar ve baloncuklar içine aldım. Ee, yani bu başlıkları e, aslında öne çıkartmanın en güzel yöntemlerinden bir tanesi. E, Ben kağıdın üzerine notlar yazdım ama sonra o yazıyı beğenmedim. O yüzden bir etiketle onun üstünü kapatmaya karar verdim. Yani hata yaparsanız da aslında onları telafi etmek bu kadar kolay işte. Bu sayfada çizgileri biraz daha öne çıkarmak istedim ve onları cetvelim yardımıyla siyah kalemle çizdim. Başta da söylediğim gibi çizimleri olabildiğince minimumda, minimumda tutmaya çalışıyorum. O yüzden alta sadece üç dört tane yaprak figürü çizdim ve yani bu sayfada hemen hemen hiç çizim yapmadım diyebilirim. Ama yine de e, işte başlıkları kutucuklar içine aldık, e, yana bir kağıt yapıştırdık, e, başlıklarımızı yeşil kalemle çizdik, etiketlerle tamamladık derken aslında sayfa bir bütün oldu. E, sizlere söylemek istediğim, göstermek istediğim şey tam olarak bu. Çok fazla çizim yapmadan da güzel planlayıcı sayfaları elde etmek mümkün.
Videonun başında da söylediğim gibi Le Color'ın bu akademik ajandaları bence kesinlikle her öğrencinin mutlaka göz atması gereken bir ajanda. Ee, içinde gerçekten ihtiyacınız olan her şey düşünülmüş. Ee, incelemek isteyenler için ben aşağıya da link bırakıyor olacağım. Oradan ajandaya da bir göz atabilirsiniz. Çok güzel tasarımlar var zaten. Ve tabii ki eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.